Teşekkürler. Efendim şöyle bir süreci özetleyelim mi?
Ebru Hanım.
Yani nasıl sulak bir alandan bahsediyoruz? Nasıl bir süreç işliyor orada? Bölge halkı neye karşı çıkıyor?
Evet, çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Öncelikle bize çevre dostu olarak ekranlarınızı açtığınız için sizleri tebrik ediyorum, KRT ailesini ve iyi yayınlar diliyorum. Ve bizi izleyen bütün vatandaşlarımıza, Bandırmalılara, Misakçalılara, bütün Gönen Çayı severlere, doğa severlere, çevre severlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi durum şu, çok özetle Gönen Çayı Güney Marmara'da Kaz Dağları'ndan çıkıp bütün Balıkesir topraklarını kat edip Marmara Denizi'nde Erdek Körfezi ile Musakça köyü sınırları içerisinde buluşan bir çay. Güney Marmara'nın en önemli doğa alanı. Burasının da Tahirova Deltası dediğimiz işte Misakça köyü sınırları içerisinde yer alan bu delta da Gönen Çayı Deltası 10 Haziran 2016 yılında ulusal öneme haiz korunması gereken sulak alan statüsüne alındı. Bu şu anlama geliyor. Bu sulak alan statülerinde tarım ve tarım dışında hiçbir şekilde burada saz kesilemez, avcılık yapılamaz, burada herhangi bir yapı yapılamaz, tesis yapılamaz. Böylelikle bu sulak alanların korunması gerekiyor. Bakın izleyicilerimiz buradan öğrensin diye burada ifade ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ramsar Sözleşmesi ile uluslararası sulak alanların korunmasına taraf olmuştur.